Rüyada at görmek çok güzeldir. Çok hayırlı ve iyi şeylere işaret eder. Kişinin rüyada at görmesi kazanacağı zaferlere işaret ederken, işinde yükselerek terfi etmesine delalet eder. At aynı zamanda yol anlamına gelir. Bir kişi rüyasında beyaz bir at görürse, rüyası rakibine karşı galibiyet kazanacağı anlamına gelir. Eğer rüyada siyah at görürse liderliğe, yöneticiliğe, devlet başkanlığına işaret etmekle birlikte kişinin dünya malına da delalet eder. Bebek bekleyen biri rüyada ata bindiğini görürse bebeği erkek olur. Rüyada görülen kırmızı kısrak kıpır kıpır, yerinde duramayan ama dini inancı da kuvvetli olan bir kadına işaret eder. Rüyada melez at asalete, kıdeme ve onura delalet eder. Rüyada ata binmek, ata binmeyi bilmeyen bir kişi eğer rüyasında ata bindiğini görürse mesleğinde göstermiş olduğu üstün başarı sayesinde terfi alacağını işaret eder. Ata binmek aynı zamanda kişinin bir yola gideceği anlamına gelir. Rüyada erkek ata binmek, rüyasında bindiği atın erkek olduğunu gören kişi, onu sevmeyen, çekemeyen ve istemeyen kişileri alt edecek demektir. Rüyada attan inmek, rüyada ata binmek hayırlı. Attan inmek ise kötüdür. Rüyasında attan indiğini gören kişi, zorluğa, darlığa ve sıkıntıya düşer. Rüyada atın ısırması, rüyada kendisini atın ısırdığını gören kişi, güce ve kudrete sahip olacak demektir. Askerse bir komutan olabilir. Rüyada atı öldürmek, rüyada at öldürmek hayırlı şeylere işaret eder. Kazanç, rızık, bolluk, neşe ve mutluluk anlamına gelir. Rüyada atın üzerinde olmak, rüyada kendisini atın üzerinde gören kişi hak yolunda iyi şeyler yapmak için mücadele verecek demektir. Rüyada başkasının atına binmek, rüyasında başkasının atına bindiğini gören kişinin işinde yükseleceği makamı, kazancı ve rızkı aratacağı ve bolluğa kavuşacağı anlamına gelir. Rüyada at arabası görmek, rüyayı gören kişinin bir ticarethane sahibi olacağı anlamına gelir. Yani iş kuracağına, yönetici olacağına, bahtının ve geleceğinin kendisi için çok hayır getireceğine ve bu sayede en büyük muradının da yerine geleceğine işaret eder. Kişinin konumunun olumlu yönde değişmesi, rütbesinin de artması demektir. Rüyada at arabasına binmek iş hayatı ya da eğitim hayatı ile ilgili güzel değişikliklere alamet eder. Rüyayı gören kişinin atılıma geçeceği başarı grafiğini en tepelere çekeceği bir dönemin yaşanacağına, buna istinaden kazancına bolluk ve bereket geleceğine, işindeki verimliliğinin artacağına, yaşam standartlarının da yükseleceğine işarettir. Rüyada at sevmek, rüyayı sahibinin hayallerine, ideallerine, hedeflerine ve isteklerine sıkı sıkıya bağlı olduğuna, ne olursa olsun onlardan vazgeçmeyeceğine, en kötü zamanlarda ve gerek moral gerek başarı bakımından düşüşe geçtiği anlarda bile umudunu yitirmediğine ve kararlı durduğuna alamet eder.
Rüyada at yavrusu görmek kişinin yaşamını kökünden değiştirecek, ona yeni fakat tatlı sorumluluklar getirecek. Onu çok mutlu edecek, duygusal olarak kendisini çok iyi hissedeceği duygular yaşatacak bir değişim olacağı anlamına gelir. Kişi, hayatın yeni güzelliklerini keşfedecek ve değişik duyguları tadacak demektir. Rüyada at kesmek iyi değildir ve rüyayı gören kişinin doğru olmayan ve kendisine için fayda getirmeyecek bir kararı uygulamaya geçireceğine, bu nedenle de parasından, rahatından ve huzurundan olacağına yorulur. Kişinin onaylanmayan bir iş yapmasına ve bu konuda karşısında olanların itirazlarının haklı çıkacağı bir duruma düşeceğine işarettir. Rüyada at sürüsü görmek kişinin sahip olduğu en değerli manevi duyguların yükseleceği, kısmetinin açılacağı, onu beğenenlerin ve takdir edenlerin sayısının artacağı, tüm işlerinin yoluna gireceği, başındaki belaların, uğursuzlukların ve kötülüklerin kaybolacağı anlamına gelir.